otuz beş yaşındaki baba beş ve yedi yaşındaki iki küçük kızıyla birlikte toprak altında kalarak can verdi. Anne de aslında aileyle birlikteydi, onlarla birlikteydi. Anne yaralı kurtuldu ve acı haberi hastanede öğrendi. Akaryakıt istasyonunun sahibi ve müdürü gözaltına alındı. Ayrıntılarla haber saati başladı.
Heyelan bir anda geldi. Oto yıkamayı yerle bir etti. Baba ve iki çocuğu hayatını kaybederken anne yaralı kurtuldu. Samsun'un Canik ilçesinde gece saatlerinde gerçekleşti korkunç felaket. Yaklaşık bir yıl önce yeni bir hayat kurmak için İstanbul'dan Samsun'a taşınmıştı Kaya ailesi. otuz beş yaşındaki Adem Kaya A V M'nin yanındaki akaryakıt istasyonunda otomobilini yıkıyordu. beş ve yedi yaşındaki iki kızı araçtaydı. Eşi Çiğdem Kaya ise ıslanmamak için biraz ileride bekliyordu. Facia tam bu sırada geldi. Yamaçtan kopan toprak ve kaya kütlesi büyük bir gürültüyle oto yıkamanın üzerine düştü. Kaya ailesi göçük altında kaldı. O anları güvenlik kamerası kaydetti. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda AFAD ve itfaiye ekibi geldi. İş makinelerinin desteğiyle kurtarma çalışması başlatıldı. Zamanla yarışan ekipler önce otuz bir yaşındaki Çiğdem Kaya'ya ulaştı. Kalça ve omuzunda kırıklarla kurtulan anne hastanede ameliyata alındı. Baba ve iki kızındansa acı haber geldi. Ekipler otuz beş yaşındaki Adem Kaya ile otomobilin içinde can veren yedi yaşındaki Ayla ve beş yaşındaki Açelya Lina'nın cansız bedenine ulaştı.
Yıkama istasyonunda bir ailemiz araçlarını yıkarken göçük meydana geliyor. Bir ailemiz dört kişi. Annemizi hastaneye sevk ettik. Ayağında kırıklar var. Şu anda ameliyata alındı.
Cenazeler morga kaldırılırken haber hastanedeki anne Çiğdem Kaya'ya psikiyatrist eşliğinde verildi. Ekipler aramaların tamamlanmasıyla enkaz kaldırma çalışması gerçekleştirdi.
Göçük altında şu anda hiçbir vatandaşımız yok. Ekiplerimiz bütün dört vatandaşımız da aldı.
Otopsinin ardından cenazeler yakınlarına teslim edildi. Baba ve kızları Terme ilçesi Akçakaracalı mahallesinden son yolculuğuna uğurlandı. Yan yana konulan tabutların başında gözyaşları sel oldu.
Faciadan yaralı kurtulan anne Çiğdem Kaya cenazeye ambulansla getirilirken yaşadığı acı yürekleri dağladı. Baba ve kızları için helallik alındı, namazları kılındı.
Allahu Ekber.
Ardından cenazeler aile kabristanına defnedildi. Samsun Cumhuriyet Başsavcılığı olayla ilgili soruşturma başlattı. Kaya ailesine mezar olan akaryakıt istasyonunun sahibiyle müdürü taksirle ölüme sebebiyet vermek suçlamasıyla gözaltına alındı. İfadelerinin ardından adliyeye sevk edildi. Heyelanın olduğu alanda iş yeri tarafından konulan acil durum toplanma bölgesi tabelası da dikkat çekti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.